Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkidelerin birden fazla çiçek dalı çıkarabilmesi için yapmamız gereken bir önemli püf noktayı göstereceğim. Özellikle orkideler ilkbahar ayında bol bol çiçek açarlar. Artık yavaş yavaş ilkbahara giriyoruz. İlkbahar ayında orkidelerinizin yeni çiçek dalı açmasını teşvik edecek ve ilkbaharın gelmesiyle beraber orkidelerinizin çiçek dalı çıkarmasını kolaylaştıracak bir yöntemden bahsedeceğim bugün. Orkidenin birden fazla çiçek dalı çıkarabilmesi mümkündür. Hem orkide yeni çiçek dalı çıkarabilir hem de boğum yerlerinden birden fazla çiçek dalı çıkarabilir. Bugünkü yöntemimiz için muz kullanacağım. Daha önce muzla ilgili birçok tarif verdim. Bugünkü tarifimizde yine orkidelerin çiçek dalı çıkarmasını kolaylaştıracak. Bunun için ihtiyacımız olan muz kabuğu. Muz kabuklarını ince ince doğruyorum. Doğradığım muz kabuklarının üzerine 500 litre su koyacağım. 2 büyük su bardağı, yani 500 litre su koyuyorum ve üzerini kapatıp iyice su ile bütünleşinceye kadar robottan çekiyorum. Sizler isterseniz blenderdan da çekerseniz daha iyi sonuç alabilirsiniz. Evet, artık hazır. Bakın iyice su ile karışması için yaklaşık olarak 2 dakika robottan çektim. Tabii şu anda püre halinde. Burası önemli. Kesinlikle püre kısmını ile su kısmını ayırmanız gerekiyor. Ve orkidenin köklerine yapışmaması gerekiyor. Bu yüzden bakın önce kaba bir şekilde posasını aldım ve bu su kaldı. Fakat bu su içerisinde halen küçük parçalar var. Sürahimin içerisine koydum ve bu suyun üzerine 1 litre su ekliyorum. Böylelikle konsantre haline getirmiş olacağız.
Tekrar bir tül yardımı ile süzdüm. Yani iki kere süzüyoruz. İçerisinde posanın kalmaması gerekiyor. Bu şekilde berrak bir su olması gerekiyor. Bu suyu orkidelerimiz için nasıl kullanacağımı göstereceğim. İlk olarak orkidelerin çiçek dalı çıkarabilmesi için, yani boğum yerlerinden çıkarabilmesi için orkideler çiçeklerini döktükten sonra boş olan boğum yerlerinin kesilmesi gerekiyor. Bakın uç kısmında çok küçük bir tomurcuk var. Bu daldan tekrardan çiçek dalı uzamaz. Bu yüzden bakın dolu boğum ile boş boğum arasından keseceğim. Boş boğum en son dökülen çiçek boğum yeri. Hemen dolu boğumun üzerinden kestim. Tek seferde ve keskin bir bıçak ile bu boğumların hepsi boş. Ve bakın diğer kestiğim yeri gösteriyorum. Burayı isterseniz toz tarçın sürebilirsiniz ama hiçbir şey sürmenize gerek yok. Bakın diğer kestiğim dal kurumaya başladı. Daha önce kesmiştim. Ve bu uçta zamanla bu şekilde kuruyacak sadece üst kısmı. Ve yeşil boğum yerlerinden yeniden çiçek dalı çıkarmasını teşvik edeceğiz. Bunun için hazırladığımız muz kabuğu suyunu şimdi nasıl kullanacağımı göstereceğim. İlk metot olarak bir pamuk ile bakın suyun içerisine koydum ve iyice sıktım. Burada orkidenin boğum yerlerinden yeniden çiçek dalı çıkarabilmesi için boğum yerlerini nemli tutmamız gerekiyor. Ve boğum yerlerini ıslak bir sünger ile bu şekilde sarıp bunu bir gece bekletebilirsiniz. Fakat bunu uzun süre bekletmeyin. Bunu haftada bir kere yapabilirsiniz. Ya da hazırladığınız muz kabuğu suyunu bir püskürtme kabının içerisine koyup ara sıra boğum yerlerine direkt de bu sudan sıkabilirsiniz. Bakın hemen göstermek istiyorum. Önce ıslak bir pamuk lazım. Yine muz kabuğu suyuna batırdım. Ve iyice sıktıktan sonra bakın şu şekilde tutup boğum yerine bu şekilde su sıkabilirsiniz. Bu da yine boğum yerinin yumuşamasına yardımcı olacak. Yalnız bu uyguladığınız yöntemde sonuç hemen bir sonuç beklemeyin. Orkideler boğum yerlerinden çiçek dalı çıkarması yaklaşık olarak bir ay sürer. Özellikle şu anda ilkbahar ayına gireceğimiz için artık ilkbahar ayında orkidelerin çiçek dalı çıkarmasını kolaylaştıracaktır. Normalde orkidenin boğum yerlerine hiçbir şey sürmeseniz de orkidenin boğum yerlerinden, sağlıklı bir orkideden çiçek dalı çıkar. Bu gösterdiğim yöntem eğer sonuç alamıyorsanız ve boğum yerlerinden hiç çiçek dalı çıkmıyorsa teşvik etmek için. Bakın hemen yakından gösteriyorum. Orkidenin çiçek yerlerini görüyorsunuz. Yani boğum yerlerinden yeni çıkan küçük küçük çiçek dalları. Üsttekini yanlışlıkla kırmıştım. Özellikle orkideler üst boğumlardan çiçek dalı çıkarır. Bakın görüyorsunuz hemen boşalan boğumların altındaki ilk boğumdan ve yine aynı şekilde bakın Yukarıdaki ilk boğumlardan hemen çiçek dalı çıkmaya başlamış. Bu yüzden sonuç almak istiyorsanız alt boğum yerlerinden değil üst boğum yerlerine bu yöntemi uygulayın. Bakın orkidelerimin boğum yerlerinden birden fazla çiçek dalı çıkardığını görebiliyorsunuz. Orkideler normalde birden fazla çiçek dalı çıkarabilir. Bazen bir orkide 7-8 tane bile çiçek dalı çıkarabilir. Bu orkidenize doğru bir bakım ile bakmanızla doğru orantılıdır. İkinci yöntem ise orkidelerimizin kökten muz kabuğu suyu ile sulama. Bunun için köklerinin beyaz olmuş olması gerekiyor. Yani suya ihtiyacının olduğunu gösteriyor. Her bir saksı için 5 ya da 8 yemek kaşığı kadar muz kabuğu suyundan veriyoruz. Bakın daha fazla değil. Bu suyu akşama kadar zaten çekecektir. Muz kabuğu suyu özellikle orkidelerinizin uçtan uzamasına yardımcı olur. Bakın bu boğum yerleri boş, yani çiçekler dökülmüş. Fakat orkidem boş boğum yerleri, yani çiçeklerini dökmeye başladığı halde uçtan uzamaya devam ediyor. Bu vermiş olduğumuz sıvı bitki besinleri sayesinde oluyor. Özellikle muz kabuğu suyu orkidelerin bu şekilde uçtan sürekli uzamasına da yardımcı olur ve yeni boğumlar çıkarmasını teşvik eder. Yoksa orkidenin çiçeklerini dökmeye başlayınca dal normalde hemen kurumaya başlar. Bakın görüyorsunuz kökler beyaz, buna dikkat ediyoruz. Yani sulama zamanı gelmiş demek. Bu verdiğimiz su aynı zamanda orkidenin su ihtiyacını da karşılıyor. Tekrar su vermenize gerek yok. Kökler beyaz olduktan sonra ikinci defa normal sade su verebilirsiniz. Bu işlemi sadece ayda bir kere uygulayın. Bakın görüyorsunuz yeni yaprak çıkarımını da destekliyor. Orkidelerin hem yeni yapraklar hem de birden fazla çiçek dalı çıkarmasına bu yöntem etkili olacaktır. Çünkü orkideler en çok potasyumu sever. Muz kabuğunda da bol miktarda potasyum olduğu için orkidelerinizin hızlı bir şekilde çiçek dalı çıkarmasına yardımcı olur. Özellikle çıkan çiçek dallarının zaman ile büyümesine, tomurcuk haline gelmesine ve tomurcukların sararmadan çiçeğe dönmesine de yardımcı olur. Bunun için tabii ki sıvı bitki besinleri vermeniz gerekiyor. Orkideleriniz bu şekilde çiçekliyken de bol bol sıvı bitki besinleri vermeyi unutmayın. Umarım bu anlattığım bütün püf noktalar sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.